Ekiplere su taşırken hayatını kaybeden Şahin Akdemir'in son sözleri yürekleri dağladı. Muğla Marmaris'te ormanlık alanda çıkan yangından acı haber geldi. Alevlere müdahale eden ekiplere yardımcı olmaya çalışan Şahin Akdemir'in dumandan zehirlenerek hayatını kaybettiği öğrenildi. Akdemir'in cansız bedeni Marmaris Devlet Hastanesi morguna kaldırıldı. Aslen Köyceğiz'e bağlı Sazak Mahallesi'nden olan ve uzun yıllardır Ortaca ilçesinde yaşayan Şahin Akdemir'in Marmaris'te turizm sektöründe çalıştığı öğrenildi. yirmi beş yaşındaki Akdemir'in meydana gelen yangına yardım etmek için motosikletiyle bölgeye gittiği ve yangın söndürme çalışmasına yardım ettiği ortaya çıktı. Şahin Akdemir'in sosyal medya hesabından yangında paylaşım yaptığı ortaya çıktı. Yangına motosikletiyle gidişini yayınlayan Şahin Akdemir, "Su taşımaya devam, yangıncılara su taşıyacağız yine, Allah hayırlarımızı kabul etsin" dediği duyuluyor.
Ekibine su taşımaya devam. Yangıncılara su taşıyacağız yine. Allah hayırlarımızı kabul eylesin.
Bir diğer görüntüde ise yüzündeki duman lekeleri dikkat çeken Şahin Akdemir, yangın hala devam ediyor, biz su taşıyoruz hala konuşmaları görülüyor.
Yangın hala devam ediyor. Biz su taşıyoruz. Halimiz bu.
Peki Şahin Akdemir kimdir? Şahin Akdemir Marmaris'te turizm sektöründe çalışıyordu. Aslen Köyceğizli olan Akdemir Ortaca ilçesinde yaşamaktaydı. yirmi beş yaşındaki Şahin Akdemir'in çıkan yangına müdahale çalışmalarına yardım etmek için motosikletiyle bölgeye geldiği öğrenildi. Yangın söndürme çalışmasına gönüllü olarak destek veren Şahin Akdemir'in bir ay önce de çıkan yangında gönüllü olarak itfaiyecilere su taşıdığı belirtildi.
Ekibine su taşımaya devam. Yangıncılara su taşıyacağız yine. Allah hayırlarımızı kabul eylesin. Yangın hala devam ediyor. Biz su taşıyoruz. Halimiz bu.